Peki dünyadaki programcıların durumu ne? Hemen bunu bir göstereyim size. Örneğin kullanılan programlama dilleri. Bu şu an size göstereceğim bilgiler iki bin yirmiye ait arkadaşlar. Evet, dünyada en çok kullanılan programlama dili JavaScript arkadaşlar. De bu JavaScript dediğim gibi hem backend hem de frontend her tarafta kullanılabiliyor. Dünyanın en çok kullanılan ortak dillerinden bir tanesi de H T M L, C S S. S Q L kullanılıyor çünkü veri tabanında bir şekilde bilgileri saklamak zorundasınız. Hangi dille yazarsanız yazın. Ve hemen peşinden Python geliyor, Java geliyor. Bu tabii karışık bir, e, sistem. Yani hem masaüstü programcılar hem de, e, web programcılarının bilgilerini gösteriyor. Peki webçiler için durum nasıl? Web, web framework'lerinde en çok kullanılan şey arkadaşlar jQuery kullanılıyor. Yine JavaScript'in bir kütüphanesi. React J S, bu da zaten yine JavaScript kütüphanesi. Angular yine bu da JavaScript kütüphanesi. İşte burada Microsoft'un sistemleri geliyor. En çok kullanılan veri tabanları hangisi? Arkadaşlar iki bin yirmi itibariyle dünyada en çok kullanılan veri tabanı MySQL. Hemen hemen tüm sunucuda hali hazırda vardır. Ekstra bir bilgiye ve, e, araştırma kuruluma ihtiyaç kalmadan MySQL'inizi kullanabilirsiniz. Peki dillerin sevilmesi ve korkulması? Hangi dilleri insanlar seviyor, hangilerinden korkuyor? Dünyada en çok sevilen dil Rust diliymiş arkadaşlar. Kullananların yüzde seksen altısı Rust dilini seviyormuş. İlginç bir şey. Ee, Python'ı kullananların da yine yüzde altmış altısı Python'ı seviyormuş. Go, Google, Google'ın Golang dilini kullananların yüzde altmış iki de dili seviyormuş. Bu da çok güzel bir şey. İşte dünyanın en çok kullanılan dillerinden dünyadaki web sayfalarının yüzde sekseni P H P ile yapılıyor ve P H P sevilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> çok diplerde geziyor garibim. Sevilmiyor ve kullanılıyor. Böyle değişik bir şey var. Şurada en çok korkulanlar var. İnsanlar en çok herhalde şu Visual Basic'i temsil ediyordur. Visual Basic'ten sonra Objective-C'den, sonra Perl'den, sonra Assembly'den korkuyor. Ve sonra web programcılığında da görmüş olduğunuz gibi P H P'den korkuyorlar. İlginç yani. Ee, gerçekten P H P demek ki korkulacak bir şeymiş. En çok öğrenilmek istenilen dil arkadaşlar Python. Sonra da Google Go geliyor. Web frameworklerinde en çok neler kullanılıyor?
Hazır web çatıları arkadaşlar. Framework nedir bu arada? Framework bir şeylerin hazır olarak yapan sistemlere verilen isim. İşte ee, nasıl diyelim? Diyelim ki H T M L ve Java C S S'i nasıl güzel gösterin? Bootstrap diye bir framework var. Onda her şeyi hazır olarak görüyorsunuz. Ben aslında sunumda vardı. Atladım mı yoksa orayı? Bakıyorum. İleride mi gelecek? Bir sayfa atladım sanki. Bootstrap ile alakalı bir örneğimiz vardı. Peki bu insanlar ne kadar maaş alıyorlar? Onlara bakalım. Evet, programcıların e, dünya genelinde aldığı maaşlar. Örneğin en çok maaşı Perl programcı alıyor. Çünkü korkulan bir dil. İnsanlar ondan uzak duruyor. Az sayıda programcısı olduğu için insanlar Perl ile uğraşmak istemiyorlar. Go arkadaşlar, e, Google'ın Go'su, Google'ın yazmış olduğu bir dil ve şu anda yetmiş dört bin dolarla e, en çok para kazandıran dillerin başına geliyor. Python'da burada işte fena bir rakam da değil. Yani çok fazla eleman işe aldığını düşündüğünüz bir yerde elli dokuz bin euro yıllık ortalama vermeleri gayet güzel. Ee, bir de şurada bizim meş-, benim bildiğim P H P var. Sonra da bir dil daha gelmiş P H P'den daha az para kazandıran. P H P kullananları da arkadaşlar yıllık otuz dokuz bin dolar gibi bir maaş kazanıyormuş. Az önce e, hocam şöyle bir soru sormuştu. Hocam full stack o zaman çok para alır. Full stack olmayan sadece bir kısmı bilen daha az para alır. E, bu sorunun cevabı aslında burada. Bakıyoruz şimdi işte vatandaş sadece S Q L biliyorsa elli dört bin alıyor. Ama S Q L de biliyor, H T M L de biliyor, C S S de biliyor, her şeyi biliyor, otuz dokuz bin alıyor. Veya işte sadece adam JavaScript biliyor, elli üç bin alıyor. Sadece H T M L biliyor, yani ön yüz yapmayı biliyor adam, elli iki bin dolar alıyor. Yani maaş almakla bilgi bilmek farklı şeyler arkadaşlar. Bu sizin kendinizi pazarlamanızla alakalı.
Ha, Mustafa Hocam,
Buyurun efendim.
abi soru var da bu ha, e, şeyler maaşlar nerede alıyorlar yani? Hangi memlekette ya, ya da bir ortalama mı yapmışlar?
E, bu şöyle e, Stack Overflow diye Overflow diye bir site var. Web şey dünyadaki programın çok geç, gelişmiş olduğu bir, çok gezilmiş olduğu bir site. E, bu dünya ortalaması. Şu da United States, yani Amerika'daki maaşlar. Tabii Amerika'da maaşlar daha fazla, daha farklı. Burada öyle bir uçurum fark yok. Örneğin burada Scala'cı yüz elli bin alırken, Go'cu yüz kırk bin alırken, işte en düşük az önce P H P'ci otuz bin alırken burada yüz bin alıyor. Ülkelere göre çok detay vermemişler hocam. Sadece bir genel ortalama almışlar, bir de Amerika'yı vermişler bu sitede.
Evet.
Demek ki Amerika ile Avrupa e, şeyleri çok değişiyor abi, maaş skalaları. E, Amerika'yı baz alarak çalışmamak lazım eğer Avrupa'da yaşıyorsanız.
Şöyle, bence bir diğer tarafı da hani e, mesela P H P çok düşük ama neden düşük? Zaten ben yaptıran insanlar da biliyorum. Hindistan'a adam sipariş veriyor. Orada zaten garip e, bir avuç pirinç verince kod yazıyor yani size. <laughs> Öyle bir gerçek var.
yüz dolar yapıyorum.
Evet, yani adama ben çok programlar duydum. Hindistan'da yazdırdık diyor adam. Şu kadar para verdik. Hatta geçen bir web sayfası yaptırmıştım. Birisi aradı beni Hollanda'dan. Yaptı. Arama sebebi de şu. İşte bir web sayfası var. Web sayfası hiçbir şekilde kendine kod vermemiş. Bu sayfadaki bütün her şeyi kendi e, e-ticaret sayfamıza çakabilir miyiz diye bir sorusu vardı. Evet, yapabilir sorusunun cevabı o oldu ama sayfayı kaça yaptırdınız diye merak ettim. Çünkü Avrupa fiyatlarını bilmiyorum. Sayfayı kaça yaptırdınız sorusunun cevabı şu oldu. Bedava yaptırdık. Bir sayfa yaptırmıştık Hindistanlılara. Şu sayfanın aynısını istiyoruz deyince tamam onu da yanında yapalım demişler ve yapmışlar. Tamamen bedava yani. Bir kuruş bile vermemişler. Yani burada tabii onlar da P H P'ciler grubuna <laughs> giriyor bu arada. Şuradaki e, en düşük rakamları tadan insanlar grubuna giriyor. Bir de şöyle anlam maaşların, evet niye çalışmadı? Evet. Anlam maaşların grafiker, grafik olarak da görünmesi var. Ha pardon, aynı yere geldik yine. Grafik görünümü. Evet, burada aslında e, bir şeyler daha net görünüyor. Burada şu görmüş olduğunuz alttaki taraf dokuz, on bir, on üç kaç yıllık deneyim oldu. Şu yukarıya doğru da ne kadar maaş aldıklarını gösteriyor. Ee, gördüğünüz gibi örnek olarak bir P H P'ci ne kadar deneyimli olursa olsun pa-, para alamazken bir Google Go'cu gayet güzel bir maaş alabiliyor arkadaşlar. Yani seçmiş olduğunuz dil aslında sizin ne kadar para kazanacağınızı direkt olarak gösteriyor. Örnek olarak buradan siz sadece H T M L ve C S S'e talip olursanız evet karnınızı doyurmuşsunuz. Gayet güzel doyurursunuz. elli elli dört bin euro gibi veya dolar gibi bir maaş yıllık olarak alabilirsiniz ama bunu seçmek yerine mesela bir Ruby'yi seçerseniz, bir Go'yu seçerseniz yetmiş binin üzerinde maaşlar alırsınız. seksen bine yakın maaşlar alırsınız. Öğreneceğiniz şeyler aslında aynıdır. Bir farklılık yok yani. Bugün bir P H P öğrenmekle bir Ruby, Go'yu öğrenmekle ciddi bir farklılık yok. Hatta şu an Go'yu öğrenmek P H P öğrenmekten çok daha hızlı. Çünkü Go'yu yazan adamlar, e, C'yi ve Java'yı yazan insanlar oturmuşlar Google'da çalışırken ya demişler bu eski yazdığımız sistemde şu şu şeyler artık sorunlar bizim ayağımızı bağlıyor. Yeni bir sistem yapalım, çok daha hızlı çalışsın, sorunsuz çalışsın. O birik, bilgi ve birikimleri Google'da yazmışlar arkadaşlar. Öğrenmesi en hızlı dillerden bir tanesi Google Lang, Golang, diğeri Ruby, Python ve P H P arkadaşlar. Bunlar çok basit öğrenilen diller. Ama bunlar da yıllar alıyor tabii. Yani çok basit derken bazı dillerde gerçekten bir şey yapmak çok zordur. Örneğin burada Java'cı arkadaşlar var, kızmasınlar bana da. Java'yı gördüm, vay be dedim, adamlar yazıyormuş dedim. Döndüm ben P H P'ye devam ettim. Neden? Çünkü ben o kadar kod yazamam yani. <laughs> Ekrana ufacık bir kutucuk yapmak istiyorsun, bir dünya kod yazıyorsun. Ya boş ver böyle bir kod yaz, bir ton kod yazacağına web dünyasında hazır her şey. Tıklıyorsun ve alıyorsun yani. Çok daha basit. Belki o günden bugüne bir şeyler daha değişmiştir, onu bilemem. Veya başka bir örnek vereyim. M D beş dediğimiz bir şifreleme tekniği var. Girdiğiniz herhangi bir bilginin otomatik olarak e, otuz iki bite kadar karıştırılıp ekrana bir görüntü verir. Bunlar işte M D beş dediğimiz şifreleme tekniği. P H P'de bunun için sadece yapmanız gereken M D beş parantez içinde şifrelemek istediğiniz bilgiyi yazıyorsunuz. Ama A S P'de bunu yazmak için bir ton kod yazıyorsunuz. Sonra altına komutu kullanıyorsunuz. Her dilin kendisine göre çok güzel olduğu şeyler var. Çok zayıf olduğu şeyler var. Ee, eğer amacınız webçi olmaksa P H P. Ama hiçbir şey bilmiyorum ve webçi olmak istiyorum diyen vatandaşlara iki dil tavsiye ederim. Ya Ruby'de Django'yu kullanın, Ruby, pardon düzeltiyorum, Python öğrenin, Django'yu kullanın ya da Google e, Lang'i öğrenin. Bu ikisi gerçekten yükselen diller. E, ileride çok güzel para kazanmak istiyorum diyen Go'yu öğrenmeli. Şimdiden para kazanmak istiyorum diyen de bu arkadaşlar da arkadaşlar e, Python'ı öğrenebilirler. Evet, bir de şu çok ilginç bana göre kesinlikle bakılması gereken bir şey. Bu ne arkadaşlar? Şu an örneğin bir P H P'cinin bilmesi gereken şeylere bir bakıyoruz. Bana, bana göre gerçekten evlere şenlik bir durum. Bir P H P'ci olmak için MySQL bilmeniz lazım, Symfony bilmeniz lazım, Laravel, H T M L, C S S, jQuery, S Q L, sonra WordPress, JavaScript, bütün bunları bileceksiniz. Bir tane web sayfası ortaya yapıyorsunuz. Dönüyoruz şimdi öteki taraftan. Örneğin Google öğrenmek istiyorsunuz. Şu üst taraf farem görünüyormuş. Bilmeniz gereken tek şey Google. Go'yu bileceksiniz. Go'yu bildiğiniz zaman başka bir şey bilmenize gerek kalmadan bunları yapabiliyorsunuz. Veya işte ee, başka hangi dili örnekleyelim? Raspberry Pi'yi öğrenmek istiyorsunuz. Arduino'yu öğrenmek istiyorsunuz. Sadece bu ikisini öğrendiğiniz zaman olay bitiyor. Yeni bir şey öğrenmek zorunda değilsiniz. Veya burada yok ama ben S A P A B A P eğitimi almıştım. S A P'de bilmeniz gereken tek şey var. A B A P programlamacı öğreniyorsunuz. S A P programcı. Başka hiçbir şey bilmeniz gerekmiyor. Ama bir web sayfası yapan insan olmanız gerektiği zaman her şeyi bilmeniz gerekiyor. Mutlaka H T M L bileceksiniz, C S S bileceksiniz, JavaScript bileceksiniz, bileceksiniz, bileceksiniz yani. Bunları arda arda koymanız lazım. Ve yeniden sıfırdan başlayacak olan kişiler bence bu tarafı bir incelemesi lazım.
Yani bazı şeyler çok daha hızlı erişilebilir şeyler. Bazıları çok dolambaçlı. Ben bu işe başlarken birisi bana deseydi ki işte P H P öğrensen şunları da öğrenmen lazım. Ben hiç bu işe girmezdim diye bir espri yapayım. Tabii o zaman Google yoktu.